Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Çok şiddetli yağışlar ve kar yağışı bu, bu gece ülkemize giriş yapacak. Bu videoda da bu, bu yağışın ve kar yağışının detaylarını sizlere aktaracağım. Öncelikle bu akşamla başlayalım. Yani bugün günlerden on yedi Eylül Çarşamba. Akşam saatlerinde İstanbul'da orta şiddette yağış geçişleri gözlemlenebilir. Bunun yanı sıra e, Yalova ve Bursa'da da yağışlar gözlemlenebilir. on sekiz Eylül gece saatlerine geldiğimizde, gece yarısına geldiğimizde bu yağışlar Batı Karadeniz'e ilerleyecek ve Batı Karadeniz'de yer yer çok şiddetli yağışlar bırakacak. Ee, bir de şey düşünün, Bursa'dan tutun e, Kastamonu'ya kadar çaprazlanan bir hatta yağış olacak. Ama bazı kısımlar, yani Batı Karadeniz kısmı yağışlı, e, Bursa kısmı hafif yağışlı olacak şekilde bu hattı düşünebilirsiniz. Bakın sabah, sabah saatlerine getirdiğimde bu yağışlar Orta Karadeniz'e doğru ilerlemiş. Bunun yanı sıra da Adana Osmaniye hattında hafif ama yerel yağış geçişleri gözlemlenir. Ee, Balıkesir, Bursa, İstanbul, Düzce, Kocaeli, Sakarya, Bolu, Zonguldak, Karabük, Bartın, sonra Kastamonu, Sinop, Samsun, Giresun, Ordu, Trabzon hattında orta, ortalama bir düzeyde yağış geçişleri gözlemlenir sabah saatlerinde. Öğle saatlerine getireyim. Öğle saatlerinde bakın yağış Doğu Karadeniz'e doğru kaymış. Bir de Batı Karadeniz'de de hala yerel yerel yani yer yer çok şiddetli yağışlar devam etmekte. Ee, ama özellikle Trabzon Giresun hattında çok şiddetli vermiş bu yağışları. Bakın kırmızı renkli gördüğünüz gibi. Akşam saatlerine getireyim. Bir dakika getiremedim. Ha. Akşam saatlerinde bu yağış iyice Doğu Karadeniz'e çekilmiş ama hala Batı Karadeniz'de de, yani tam Kastamonu kıyı şeridinde de bu yağış devam etmekte, şiddetli yağış. Ama Artvin Rize arasında gerçekten çok şiddetli yağışlar gözlemlenebilir. Sel riskine karşı e, dikkatli olun o bölgede yaşayan arkadaşlarımız. E, bir de Doğu Karadeniz'in yükseklerinde gördüğünüz gibi pembelikler var. Bu pembelikler de demek oluyor ki kar yağışı. Yani akşam saatlerinde kar yağışı yaylalarda başlayabilir. Bakın tam on sekiz Eylül on dokuz Eylül'e bağlayan geceye geldim. Yükseklerde kar yağışı devam ediyor. Ee, bunun yanı sıra hala Batı Karadeniz'de Kastamonu, Zonguldak hattında ortalama düzeyde bir yağış var. Yine Artvin Trabzon arasında çok şiddetli yağışlar gözlemlenmekte. Bunun yanı sıra Palandöken'de kar yağışı gözlemlenebilir. Erzurum, e, Ardahan, Kars, Ağrı, yani Doğu Anadolu'da da e, yer yer şiddetli yağmur geçişleri gözlemlenebilir. E, on sekiz Eylül on dokuz Eylül'e bağlayan gece. Bakın on dokuz Eylül sabah saatlerine geldiğimizde yine yükseklerde kar yağışı devam etmekte. Bakın Orta Karadeniz yani açıklarında gerçekten çok ama çok şiddetli yağışlar görünüyor. Ee, bir de Doğu Karadeniz hala Artvin Rize hattında yer yer çok şiddetli yağışlar devam etmekte. Bu arada Gümüşhane ve Bartın'ı da unutmayalım. Orada da şiddetli yağışlar gözlemlenmekte. Ee, sabah saatlerine geldiğimizde bakın tüm Karadeniz kıyı şeridi boyunca yağış gözlemleniyor. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz nereye bakarsanız bakın nerede, yani her yerde yağmur geçişi gözlemlenecek ama en şiddetlisi Doğu Karadeniz, bunu söyleyebilirim. Bakın haritada da renklerden görebilirsiniz. Bu arada yükseklerde hala kar. Doğu Anadolu'nun ve Doğu Karadeniz'in yükseklerinde yer yer çok şiddetli kar yağışları, hatta tipi gözlemlenebilir. Ulaşımda aksamalar olabilir bazı köylerde. Bu da bir uyarı olsun. Yer yer bazı yerlerde yarım metreyi bile geçebilir kar kalınlıkları. Öğle saatlerine geldiğimizde on dokuz Eylül'de bakın Samsun ile Artvin arasında bu yağışlar şiddetlenmiş. Hala yükseklerde kar var. Bir de Doğu, e, Doğu Anadolu'da bakın Van civarında yükseklerde kar, e, merkezde de şiddetli yağmur geçişleri gözlemlenebilir. Bir de Hakkari'nin en doğusu var. Orayı saymaya şey yapmıyorum. Yağıştan akşam saatlerine getireyim. Akşam saatlerinde Orta Karadeniz'de bir tık daha yağış vermiş. Samsun'la Giresun arasında yer yer bayağı şiddetli yağışlar göstermiş. Bunun yanı sıra Trabzon'la Artvin arasında da yer yer şiddetli yağışlar gözlemlenir. Biraz daha ilerlettim, gece saatlerine geldim. Yani dokuz on iki civarı gibi. Orta Karadeniz, yani Doğu Karadeniz diyeyim. Doğu Karadeniz ve Orta Karadeniz hala yer yer şiddetli yağışlar devam etmekte olur. Bunun yanı sıra Tokat, Amasya gibi şehirlerde de yağmur yağışları gözlemlenebilir bu saatlerde. Biraz daha ilerlettiğimde e, bakın yirmi Eylül Cumartesi gününe geldik. Yine Doğu Karadeniz'in yükseklerinde kar yağışı devam etmekte. E, bunun yanı sıra merkezde yer yer çok şiddetli yağmur yağışları, Orta Karadeniz'de Samsun Giresun arasında da yer yer orta şiddette yağış geçişleri gözlemlenmesi olası sabah saatlerinde. Akşam saatlerine geldiğimizde yağışlar sadece Doğu Karadeniz'de kalıyor ve bu yağışlar şiddetini azaltmış oluyor. Gece saatlerine geldiğimizde ise e, bu yağış iyice etkisini yitirerek neredeyse e, yok oluyor diyebiliriz. Bakın yirmi bir Eylül Pazar gününe geldiğimizde yağış çok hafif, Doğu Karadeniz'de çok hafif yağış kalıyor. Onun dışında e, yağış bitiyor diyebiliriz bundan sonrasında da. Bu dalga böyleydi. Şimdi toplam yağış miktarına bakalım.
Evet arkadaşlar, toplam yağış miktarına geldik. Bakın e, tam pazar gününe kadar ilerlettiğimde bakın Doğu Karadeniz'de ne kadar fazla yağış birikimi olduğunu görebilirsiniz. E, bakın özellikle de Artvin Rize arasında yer yer üç yüz milimetreyi bulan toplam yağış miktarı vermiş bize bu haritada. Bakın tüm Karadeniz hattı, Karadeniz kıyı hattı yoğun yağış alacak her yer yani yağış alacak. İstanbul'da da dört beş milimetre arası vermiş. İstanbul'da da aşırı fazla yağmaz, az yağar. Böyle diyebilirim. Videom böyleydi. Ee, hasta olduğum için tam konuşamadım. Bu yüzden özür dilerim. Bazı yerleri kesmek zorunda kaldım. Ee, kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.